Sadece bizim için değil, son kullanıcı için de iyi.
Merhabalar, hayırlı işler kardeşim benim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şimdi eskiden seni tanıyorduk, toptancıydın. Çankaya sektöründe ne yapıyorsun?
Ürünleri daha ucuz bir şekilde vatandaşa ulaştırabilmemiz için üst katlarda değil de alt katlarda, hayırlı işler, alt katlarda olmamız lazımdı. Yukarıdayken internet satışı yapıyorduk ama internet satışında artık komisyon, kargo ve K D V artık hiçbirini kurtarmadığı için internet satışına ara verdik. Artık sadece toptan ve parakende olarak satış yapıyoruz.
Peki öyle bir site çıkıyor dedik ki size anlattık biraz önce, Esnaf Pazar.
Biz ne kadar ucuz satarsak son kullanıcı da o kadar ucuz almış olur.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olasın.
Rica ederim. İyi günler dilerim.
Merhaba kardeşim, hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Kolay gelsin öncelikle.
Sağ olasın abi.
İnternet satışları yapıyor musun?
Yapmıyoruz.
Peki neden yapmıyorsun?
Yüksek komisyonlar, yüksek kargo bedelleri, firmalara çalışıyoruz.
Burası İzmir'in Çankaya'sı. Sen şimdi burada Çankaya'da bu kadar satışın olabileceğini düşündüğün yerde, merkezinde neden insanlar sadece parakendeye yönelmeye başladı?
Evet.
İnternetten çıkıyor.
Şimdi yüksek K D V'ler, yüksek komisyonlar, kargo bedelleri, esnaf internetten sattığı zaman firmaya çalıştığı için zarar yazıyor.